Değişmem demiştim haline baksana. Ah sana vah sana.
Oğlum biz bile seni göremiyoruz. Rakip nasıl görecek onu çok merak ediyorum.
Oğlum sizi bırak, ben göremiyorum kendimi ama. Sana bir şey diyeyim mi? Ben buradan adam yanımda olsa bile sıkmasam adam benim burada olduğumu ayıkmaz. Bana çarpsa da ayıkmaz. Kendimi göremiyorum lan, sadece götümü görüyorum. Şu an yanım geldi bir tane. Bak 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 bak.
Abi biri kapıyı s**iyor herhalde.
Burak domuz taklidi yapmaya çalışıyor.
Ya kafayı yiyeceğim. Ne oldu bir tahmin edin.
Ne oldu?
Gittim markette 3 seviye çanta çektim. Marketin yanında 2 tane 3 seviye çanta varmış. <laughs> Görmemişim. Bir de 2 tane. 25 liram gitti. Zaten 25 liram vardı.
Senin kafanı sikeyim.
Az önce ben babamı arayayım. Baba. Bendeki o rapor var ya yazacağımız. Ona 2 gün yazalım. Yarınki derse boşmuş var 5-6 ders. Sınav olacakmış. Boş bir sınav yani. Deneme sınavı. Tamam mı hadi? Tamam hadi baba.
Oğlum baban hayır demedim sana amına.
Sıkıntı yok. Hallederiz onu. Ne bakıyorsun lan? İzmarit.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Eren.
Ne var?
Beni tutsana.
Yok ki tutayım.
Hepsini dün almasaydın bugün de birazını alırdım.
Eren Zor.
<laughs>